Survivor, yıllar boyunca pek çok ilginç ve dikkat çekici yarışmacıya ev sahipliği yaptı. Bu yarışmacılar arasında davranışları ve tutumlarıyla izleyicilerin tepkisini çeken isimler de bulunuyor. İşte Survivor tarihinin en görgüsüz olarak nitelendirilen bazı yarışmacıları. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin on bir'de yarışan Taner, sıra dışı davranışları ve agresif tavırlarıyla dikkat çekti. Takım arkadaşlarıyla sık sık tartışmalara giren Taner, adadaki disiplinsiz tavırları ve kural tanımaz hareketleriyle izleyicilerin tepkisini topladı. Aynı sezon yarışan Nihat Doğan, adadaki lüks talepleri ve diğer yarışmacılara karşı küçümseyici tavırlarıyla eleştirildi. Özellikle yemek konusunda bencil davranışları ve takım içindeki huzursuzluklara katkısı izleyiciler tarafından görgüsüzlük olarak değerlendirildi. Survivor iki bin yirmi beş sezonunda yarışan Almeda, yarışma başlamadan önce magazin sayfalarına Survivor ile ilgili bilgiler verdiği iddiasıyla gündeme geldi. Bu davranışı nedeniyle disiplinsizlikle suçlanan Almeda kadrodan çıkarıldı. Bu yarışmacılar adadaki tutum ve davranışlarıyla izleyicilerin hafızasında yer etti. Survivor'ın zorlu koşulları bazen yarışmacıların gerçek karakterlerini ortaya çıkararak izleyicilere unutulmaz anlar yaşatıyor.